Ben Berat. Bugün sizlerle e, Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bir sürpriz var. İşte arkadaşlar, yeni evimizi göstereceğim size. beş, dört, üç, iki, bir. Arkadaşlar, ev nasıl olmuş? Arkadaşlar, sadece neyi kayıtları aldım diyorsunuz? Şurada bir yerde yün buldum arkadaşlar. A, e, yatak buldum. Yatak buldum. Yaptım. Bu videoyu da bir on like yapalım. Çok istemiyorum, sadece on like yani. Diğer kanallar beni istiyor. Pardon şu an. Arkadaşlar, bir de arkadaşlar Kreatiften aldığım çiçeği gitti. Gitti gideceği için. Ben de bıraktım arkadaşlar. Bir önceki bölümde evet. Hmm. Evimizi demiştik. Ben şimdi maden yapacağım. Bir tane tamamını alsam yeter. Şunu şöyle yapsam. on iki tane çabuk yeter herhalde. Evet arkadaşlar, bugün e, bu bölümümüzde madene gideceğiz. Bu arada Efe kanalına abone olmayın arkadaşlar. Herkese selam. Arkadaşlar. Yakında arkadaşlar müthiş bir mobil oyun buldum. Onu şey yapacağım size şimdi. Daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi Sokan Agayla ile Sudunu Efe kanalına abone olmayı, aboneliklerimle göreceksiniz. Arkadaşlar benim bayağı toplamam lazım.
Hayır. Arkadaşlar bunun adı, ya bu serinin adı ne yaparım. Arkadaşlar neden konuşmam derseniz şu anda konsantre çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada vlog gelecek. Vlog gelecek. İstiyor musunuz? Kalmaya arkadaşlar. Kalmaya devam ediyoruz. Nasıl açayım bu araya? Yakında bir dizi gelmiş. Dizi yapacağım ama yapacağım. Belli değil arkadaşlar. Yani belki yaparım. Düşünüyorum yani. Abi bir tane de şey yapalım buradan ya. Hemen envanterimi düzenleyeyim arkadaşlar. Hiç yapıyor arkadaşlar. Yakında gelecek. Arkadaşlar bilmiyorum ama ben altıncı dakikada bu videoyu biraz kapatacağım.
Arkadaşlar şu anda Soykan Aga kanalına abone olmayı unutmayın. Ben, ben, ben bir tane intro isterim ondan. O ne yapacak bana şimdi? Daha doğrusu yapma aşamasında. Arkadaşlar intro var ya, cillop gibi arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz. Arkadaşlar birazdan kapatacağım. Şimdi buraları koyacağım buraya. Bu kadar olacak zaten. Balkabağı alayım bari arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha çok gelmesi için like atmayı unutmuyorsanız yani bir de bana belirtin. Yersin. Intro'nun şarkısı biraz kötü olabilir. Ona da abone olmayı unutmayın. Onun gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ben umarım keyif almışsınızdır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz.